Sarı Ayhan, İtçi Ayhan, Benekli Ayhan derken Topal Ayhan olarak Allah göstermesin. Didim'de var mı bu amcık? Didim'de var mı bu? Didim'de yüzerken, dalarken hep aklıma geliyor. Karşı karşıya gelsek ne yarak yiyeceğiz diye. Hep de korkarım yani. Korkan derken abi karşımıza gelip bacağımız bacağımız sür amına kodumun çocuğu. Güzel, bu Survivor'a gidersem Survivor'da lazım olur bana. Ben buna Hindistan cevizi kırarım. Ağaca çıkarım anasını sikerim. Ağacı kırarım ben bunu. Bilmem. Hayatım boyunca görmedim, tanımadım, bilmem. Yer içer sikerim, saplar geçerim. Hatta Shark Filles mi anlarım? Shark Filles. Shark Filles ne demek? Değiş. In, inforce hiç sevmedim bunu, gıcık kaptım. Ne in demişim? In ne? In the right hand. Değiş la. Değiş. İyi. In the right. Ne demek ki? Amına koyayım, Türkçeyi zor konuşuyoruz, İngilizce konuşuyor. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Gargara kanalında tek başımayım, tek tabancayım. Overrated, underrated. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Eline götüne sağlık demekmiş herhalde bana göre. Tek başıma arkadaşlar bu Gargara kanalında overrated, underrated yapacağım. Tek başıma daha rahatım. Bunlar yanıma birilerini verirler. Onlar ne diyor ben anlamıyorum. Ne diyor bunlarla diyorum. Ben tek başıma burası tek tabanca. Hem dışarıda hem içeride tekim. He-Man ananı sikeyim bana benziyor. Sarışın He-Man. Çocukluğumuzun çizgi film kahramanı. Ana bu sarı mı saçları mı?
Aynı senin gibi abi.
Vücudu biraz benden büyük. Vücutçuymuş herhalde. Vücutçu ibne. Çocukluğumuzun kahramanı. Gölgelerin gücü adına. Gölgelerin gücü adına diyorduk. Benim en çok sevdiğim Red Kit. İşte Daltonlar, He-Man. Ondan sonra biz bunlarla büyüdük. He-Man'i severim. İyi bir şey.
Kıyafetine ne diyorsun abi?
Gay kıyafeti giymiş. Burada da artı var. Şeymiş bu demek ki. Hristiyanmış. Tamam. Overrated, underrated. İyi mi? İyi diyor. İyi underrated. Değiş. Dolce ve Gabbana. Kaban.
Gabbana.
Yani Dolce. Dolce karı ismi, Gabbana, kaban demek. Kaban demek mi? Top demek mi? Ne demek ben abi? D ve G. Ne bu?
Bu bir marka abi. Senin yeğenlerin orada da görmüştük, hatırlıyor musun?
Dolce ve Gabbana. D ve G. İsim mi bunlar? D, G.
Bunlar iki tane, iki erkek.
İki G.
Bunların marka firmasının ismi. Birisinin adı Dolce, öbürünün ismi Gabbana. Markaların ismi Dolce Gabbana.
İkisi ayrı marka mıymış?
Hayır, ikisi bir kişi.
Biri soy ismi mi Gabbana? <laughs> Allah Allah. İki G bir araya geldi. Birbirini sevinci Dolce ve Gabbana doğdu.
Marka olarak.
Hollanda'da evlenmiş demek ki. Marka mı doğmuş?
Bu bir marka. Dolce Gabbana. Çok ünlü bir marka ve tek marka.
Tam tek marka. İkisi birleşti diyor demin. Dolce ve Gabbana. Doç. Doç ve... <laughs> Ne ben anlamam ki DG amını DG'sini sikeyim. Ben AK. Ayhan Koç. Benimki de AG olsun. Ankara gücü. Ayhan Koç. Korum. Her yere uyuyan ananı sikeyim. Ananı sikeyim. AS. Ayhan Koç iyi. AG olsun bizimki de. AG tişörtleri.
Bir tane sana da öyle bir marka çıkartalım abi.
Ben de AG de çıkarıyorum Ayhan Koç. A ve G. Dolce Gabbana. D and G. A and G. Bilmem. Hayatım boyunca görmedim, tanımadım, bilmem. Yer içer sikerim, saplar geçerim, Dolce Gabbana'yı bilmem. Ben bilmem, ben anlamam. Böyle bir derdim yok benim. Değiş.
Info hiç sevmedim bunu, gıcık kaptım. Influencer. Hayabusa evet. Götüme girdi 20 milyar. Dünyanın en hızlı motoru. Çok rahat sürüşü var. Boyu da güzel. Bu benim boyuma uygun. 1300'lük dünyanın en hızlı motoru Hayabusa. Uçan kuş demek herhalde. Suzuki'nin Hayabusa modeli bu. Suzuki. Honda, Yamaha, Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki var. Aprilia var. Şimdi motorda en sağlam motor Honda, Yamaha, Suzuki, Yamaha diye gidiyor. En rahat motor bence Yamaha, Suzuki, Honda diye gidiyor. Suzuki'nin Yamaha Hayabusa modeli uçan kuş demek 1300'lük. Yeryüzünde en hızlı motor bu. Kawasaki'nin 1400'lük var. ZX-14, ZX-10 var, ZX işte 12, ZX-14 var ama büyük, kasa büyük. Bunun gibi de böyle hafif değil böyle. Bu da büyük de ZX-14 bunun kadar bence değil, kafa kafaya. İkisi kafa kafaya gidiyor. Biri 1400'lük, biri 1300'lük. Hayabusa 1300'lük, Kawasaki ZX-14 1400'lük. Ben ama buna param olsa bunu alırım. Aldım zaten, bindim. Sallanan köprüde uçuyordum. Havalandım. 300 yapınca havaya kalktım. Ayaklarım kesildi. Çok hızlı motor. Düşmanınız varsa beddua etmeyin. Hayabusa alsın, Allah onun belasını verir.
Peki overrated mi underrated mi abi?
Tabi güzel, underrated. Künefe balıklı mı? Ben bir 6 tane video çektim Alper'le.
Hı hı.
Hepsinde aç kalktım. En son tatlı yiyeyim dedim. Güzel, şekerli, ananı sikim bildiğin zehir gibiydi.
Niye?
Ispanak çıktı içinden.
Künefenin içinde.
Bu şey mi, gerçek mi? Balıklı mı?
Normal künefe abi.
Tamam, normalse yerim peynirli. Az yerim, tatlı aram fazla yok. Künefe iyi. Vallahi balık restoranında yedik de midem bulandı. Beni künefeden soğuttular. Bana balık, künefe, balık yumurtası, balık çocuğu mu ne ona? Balığın havyarı, balığın boku demeyin de bana ne derseniz deyin. Künefe iyi, güzel.
Sever misin?
Az yeriz. Açsam çok yerim, doksam az yerim. İyi. Underrated. Bana Samsun'da bunu hediye ettiler bu bıçaktan, Rambo bıçağı. Elimi kestim 3 kere. Biz cin içiyorduk biz Doğantepe'de, tarlada bizim arkadaşlarla. 3 kere elimi kestim. Çok keskinmiş. Bunun aynısı mavisi var bende. Biraz daha değişiği. Samsun'da bana Samsun Sporlu kardeşlerim hediye etti. 3 kere elimi kestim. Limonu keserken 3 kere ellerimi komple kesti. Yeni bir ay önce. Çok güzel bıçak, güzel. Sallama gibi olmuyor tabi. Sallamayı tutmaz. Sallama değil bu la. Bu pala bıçağı. Pala bu pala. Buna pala denir. Markası da Lakka mı? Markası da varmış. Bu pala arkadaşlar. Sallama değil bu. Sallama yazmışlar ama pallama değil bu, pala. Güzel, bu Survivor'a gidersem Survivor'da lazım olur bana. Bu Survivor'da lazım. Ben buna Hindistan cevizi kırarım. Ağaca çıkarım, anasını sikerim. Ağacı kırarım ben buna. Onlar ağaç duruyor mallar. Ben olsam ağacı tepeye tırmanırım. 20 metre kavak ağacına tırmanırım. Bizim gece gündüz 10 tane ağaç vardı. Ben 20 metre kavak ağacına tırmanıp buduyordum.
Niye abi?
Buduyordum. Ne bileyim, deliyiz işte.
Survivor'a gitsen tek istediğin şey sallama mı?
Bana bir sallama, bir de kırmızı tuborg.
Başka?
Bilmiyorum, bir de gay, orada gay var mı? Gay, karı, kız. Kaynatırız işte oğlum, içeriz. İçeriz orada. Tuttuğumuzu sikeriz. Ne diye amına koyayım? Ne istiyorsun diye. Gemi olsun, yarış motoru, Acun'un motorları var, teknesi var, Ferrari'si var. Villa olsun, havuz olsun, bira olsun. Ormanda canımız sıkılır amına koyayım. Her şey olsun ya. Sallama in. Ne in demişim? In ne? In the right hand. Değiş la. Ananı sikeyim. Bu ne buyur? Bu neyin bayrağı? Hristiyan mı? LGBT'nin mi? Neyin bayrağı oğlum?
Ermenistan abi.
Ha, Ermenistan mıymış? Siyaset konuşmuyorum.
Evet ya. Ermenistan ama bunlar.
Ne diyeyim kardeş? Azerbaycan bizim kardeşimiz.
O yüzden
Bunları da kızdırmayalım. Belki beni YouTube'dan izliyorlarsa. O mu? Abone kaybetmeyelim. Üyelerim de Ermenistan'da vardır o belki. Benim 400 bin üye var. Ben siyasete karışmıyorum millet.
Ermeniler hakkında ne düşünüyorsun?
Ben karışmıyorum. İnsan insanı öldürmez.
Değil mi?
Amerika işte bizim Müslümanları öldürüyor. Bizim Müslümanlar gidiyor onları bomba patlatıyor. Bilmem, ben karışmam. Biz aile ahlakı olan insanlarız, ben anlamam. Vicdan olacak. Ben karışmam. Bu ülkeler yönetenler de insan ama bir insanları öldürtüyorlar. Ben karışmam. Ben yorum yapmıyorum. Biz gene şükredelim halimize. Dolar 20 de olsa şükredelim. <laughs> Ne diyeyim? Bu deli mi? Ya şaka maka da tamam dolar 15 lira olmuş ama şimdi en azından şöyle şükredelim. En azından bir ülke gelip bizi şey yapmadı. İşgal etmedi. Biz de kimse ülkesini işgal etmiyoruz. Allah'a şükür yani kurumlarımız var, askerimiz, polisimiz, her şeyimiz var. Kendi tarlalarımız, toprağımız var, denizimiz var, güneşimiz var. Ama biz kullanamıyoruz. Ayrı mesele. Bizimkiler sadece yeme, içme, sikmeye önem verdiği için bizim milletimiz, o yüzden biz yapamıyoruz. Bana siyaset sormayın ya, sikerim ya. Aa, Çiçek Taksi.
Hatırlıyor musun abi bu diziyi?
İlk bölümüm la bu, çok eski şey.
Çiçek Taksi.
Tabi izledim. İlk bölümünü izledim doğru. Bak Zeki Alasya vardı en son. Son bölümlerde o girdi, o öldü değil mi? Allah rahmet eylesin. Ana şeyde mi? Şu oğlanda mı varmış lan? Kimdi o? Taksinin üstünde oturan. Şoray Uzun değil mi? Şoray Uzun. Program yapıyor ya Şoray Uzun. Orada mı varmış?
Aslında sana öyle bir program yapmak lazım. Şoray Uzun gibi. Böyle şehir şehir gezeceğiz sen.
Gezici. Şehir şehir sikeceğiz. Çiçek Taksi. İzledim ya. İyi. İlk her şeyin ilk bölümü iyi. Her şeyin ilk zamanı iyi. Sonradan uzadı. Oyuncular değişti, konu değişti falan filan. Sonradan bozdu. İlk bölümden izledik. Benim çocukluğumda Bizimkilerde dizi vardı. Ben Bizimkilerde dizisini izledik. Başka dizi izlemedim. Taksici arkadaşlara da buradan selam olsun. Benim çok arkadaşım var. Allah onların işleri nasip etsin, ne diyeyim. Değiş, iyi. In the right. Ne demek ki? Amına koyayım, Türkçeyi zor konuşuyoruz, İngilizce konuşuyor. Köpek balığı etini yedim. Didim Altınkum'da köpek balığı etini yedim. Beyaz böyle lopet. Bembeyaz oluyor, lopet oluyor. Güzel. Tavuk eti gibi düşün. Ama tadı güzel. Hatta shark fillets mi ne anladın? Shark fillets. Shark fillets ne demek? Shark köpek balığı demek herhalde. Fillets de fili işte eti demek. Uyduruyorum şu an. Ama shark köpek balığı herhalde. Etini yedim güzel. Didim'de yüzerken dalarken hep aklıma geliyor. Karşı karşıya gelsek ne yarak yiyeceğiz diye. Hep de korkarım yani. Korkan derken abi karşımıza gel bacağımız sır amına kodumun çocuğu. Düşünsene. Benekli Ayhan olarak giriyorum Didim'de denize. Topal Ayhan olarak çıkıyorum. Ananı sikim. Topal Ayhan oluyor adımız. Sarı Ayhan, İtçi Ayhan, Benekli Ayhan derken Topal Ayhan olarak Allah göstermesin. Didim'de var mı bu amcık? Didim'de var mı bu?
Çok nadir abi görülür o.
Anasını sikim, o da bana denk geldi zaten. Amına kodumun çocuğu bana denk gelir. Yani Ege mi Marmara mı? Ege'de yılda bir kere gezip Kavatlı'da gene bana denk gelir. O da göre beni ısırır kesin. Didim'e ben 2017'de köpeklerimle gittim. Pitbull'larla yüzüyorken ateş vardı yanımda. Ya 6 aylık. Oğlum gel dönek dedim, açıldık. Hırladı benim yüzüm bir kaptı, benim dudağımı yardı. Aç kapından kapamıyor. Benim buralarım façaydı. Her yerim kan oldu. Polis geldi, zabıta, jandarma geldi. Köpekleri al git dediler, Ankara'ya git dediler. Beni Didim'den kovdular. Turistik yerde pitbull yasakmış. Köpek balığı iyi, güzel hayvan. Underrange, değiş. Jet ski. Niye jet ski diyorsunuz? SK'yi. Jet SK'yi diyeyim, ayıp olur. Küfür etmeyeyim, ayıp olur. Bayanlar da izliyor. Jet SK'yi jet ski deniyor. Sarı, güzel, pahalı bir şey. Bu çok pahalı. Ben bildim bileli 25 sene önce bile pahalıydı bu.
Hala pahalı abi.
Şimdi daha 1000 euro falandır herhalde kiralaması. Eskiden 200 euroydu, 100 euro, 200, 300 euroydu.
Aa.
Geçen bu sene Fethiye'de bir şeye bindik, kişi başı 90 lira. Şöyle bir bota biniyor, tekne seni böyle döndürüyor ya. Kişi başı 90 lira diyordu. Ne kadar pahalı la. Bu zenginler değil de zengin, aşırı zenginler ve turistlerin bindiği bir şey. Vallahi ben hiç bizim Türklerin bindiğini görmedim.
Çok para olsa biner misin?
Bizim açların bindiğini görmedim. Binmem. Ben ona 400-500 lira 80 vermem. Vallahi binmem.
Ama çok zenginsin, aşırı zenginsin.
Gene binmem. Alırım. Amına koyayım mazotu koy kendime ikram ederim. Yatın arkasına bağlarım onu, çekerim.
Jessica iyi. İyi olsun hadi. Underrated. Erdal Beşikçioğlu Ankara'mızın sanatçısı. Ben bunun Esat Dört Yolda barında çalıştım. Dip sahne. O zaman orada arkadaşlar var ya, bu öbür yandaki var ya ekip. Hayalet falan, onlar da vardı. Biz bu arada otoparkına bakıyorduk. Sanatçılar geliyordu, arabalarını falan sürüyorduk. Sonra bizim yüzümüzden barı da kapattı. Hatta gazeteye ilan bir şey nebeşte bulunmuş. Otopark mafyasıyla uğraşıyorum diye. Bir olaylar oldu bizim yüzümüzden. İyi bir sanatçı, güzel. O zaman SS diye dizi çeviriyordu. Biz ben bunun barında 2008 yılında ben bunu Esat Tunalı Dört Yolda barında çalışırken SS diye dizi çeviriyordu. Vali diye filmde oynamış, herkes buna vali vali diyordu içen. Vali diyordu. Behzat Ç. oradan çıktı. Ankara'mızın iyi mesela Tamer Karadağlı, ondan sonra işte Erdal Beşikçioğlu iyi bir sanatçılar bunlar. Ankara'mızın sanatçıları. Çoğu zaten en ünlü sanatçıların çoğu Ankara'dan çıkmadı. Çünkü hepsi tiyatro kökenlidir. Ankara'daki operadan, tiyatrodan, Ankara tiyatro, büyük tiyatrodan mezundur. Bu da iyi bir sanatçı, tiyatrocu. Zayıflanmış, yaşlanmış. O da yıllarını verdi tabii. Bir anda olmadı. Bu bir anda başrol oynamadı bu adam. Yıllarını verdi. Severim Erdal abi. Tanırım da.
Sen de yıllarca bizimlesin o zaman abi.
Tanırım da. He. İyi olursa iyi olur he. Dolara zam geliyor. <laughs> Severim Erdal abi, iyi bir sanatçı. Ankara'mızın gururu. Underrated. Arkadaşlar overrated, render. Valla benim öyle elbise, saç, el neydi, peruk, yok sekik. Sekik ne lan? Aç elektrik gitti yarraydı, bilgisayar gitti. Aramızdaki fark top farkı. O duran toplara vuruyordu, ben yürüyen toplara vuruyordum. O buradan yürüdü, ben buradan yürüdüm. Kaşındım ananı sikeyim. Nereden dediniz la, ben huylanırım. Vallahi diyorum. İnşallah parayı bulursam bu kurban ben de koyun keseceğim. Ya Rabbi amin. Değiş. Bu kim lan? Bana benziyor ama. Kim lan bu? Ben mi? Yaşlanmış la bu da ben gibi. Bu da yarrağı yemiş ben gibi. Mangala gidek mi ya köyüne? Soğukta götümüzde donsun mayası çıksın. Tuttu mu koparır. Avuçlar. Ne bu? Ne diyeyim buna? Snowboard. Snowboard. İmage makar. İmage makar. Kayarım. Kayarım. Vallahi kayarım. İyiyimdir. Saat de geliyor he. Ha. İyi iyi. Ender renk.